Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu gerçek değeriniz. Arkadaşlar geçenlerde bir video izledim ve çok hoşuma giden güzel bir paylaşımı vardı. Ben de oradan keşfettiğim şeyi kendi yorumlarımla size aktarmak istiyorum. Bakın bir su, bir plastik şişedeki herhangi bir su. Maliyeti kaç paradır? 1 lira, zorladınız 1,5 lira. Peki büfede kaç liraya satılır arkadaşlar bu? 3 liraya. Peki kafede kaç liraya satılır bu? 5 lira, 7 liraya. Otellerde, restoranlarda kaç liraya satılır arkadaşlar? 10 lira, 15 lira, 20 lira. Peki uçakta bir bardak su alsanız kaç lira olur? 5 euro. Yani 90 lira. Bakın aynı su, aynı maliyet. Ama bulunduğu ortama, bulunduğu yere göre değeri 3 liradan başlıyor, 90 liraya kadar gidiyor. O zaman buradan gelin şu dersi çıkaralım. Sizi birileri gerçek değerinizin altında davranıyorsa, sizin gerçek değerinizi yansıtmıyorsa, sizi küçümsüyorsa, o zaman düşük değerinizin olduğu yanlış yerde olabilir misiniz arkadaşlar? Yanlış yerdeyseniz değeriniz düşer. Doğru yerdeyseniz değeriniz artar. O yüzden bugün bir etrafınıza bakın. Sizin gerçek değerinizi düşüren insanlarla beraber misiniz? Yoksa yukarı çıkaran insanlarla mı arkadaşlar? Sakın ha sakın kimsenin sizin gerçek değerinizin altında size davranmasına izin vermeyin arkadaşlar. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve gerçek değerinizi hak ettiğiniz ve öyle ortamlarda bulunacağınız harika bir gün diliyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.